Herkese merhaba. YouTube kanalımda bugün sizlere gündemi değerlendireceğim. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın tarihi düellosu bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklar sayılacak mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum ve bunun tahmininin de olacağını düşünmüyorum. Şunu söyleyebilirim ama Fenerbahçe'nin başvurusu kabul edilirse naklen yayın gelirlerinde çok önemli bir artış olacak. Çünkü o gelirlerin paylaşımında şampiyonluk sayılarının etkisi var. İki, Galatasaray neden itiraz ediyor? Öyle ya, Galatasaray neden itiraz ediyor? Çünkü bin dokuz yüz elli dokuz yılı önceki şampiyonluklardan Galatasaray'ın hiçbir kazancı yok. Aksine maddi kaybı çok önemli olacak. Üç önemli argümanlardan bir tanesi de işte Gündüz Kılıç, Süleyman Seba, Lefter gibi futbol kahramanlarının anısına saygı. Bir grupta şöyle düşünüyor. Evet, geçmişe saygı gösterelim, şampiyonlukları sayalım. Fakat naklen yayın gelirlerini elde eden şampiyonluklar şu andaki gibi başlasın. Böyle düşünen de var. Bu işin çok hassas bir konu olduğunu söylemekte fayda var. Bu uygulama başlayalı kaç sene olmuş, neden o zaman düşünülmemiş, o da ayrı bir tartışma konusu elbette. Bu konu hassas. Taraftarlar her konuda olduğu gibi bu konuda da sert ve gerilimi çok yüksek bir tartışmanın içinde buldular kendilerini. Sorsanız ne kadar bilgin var diye yarım yamalak. E, bilgi eksik olunca tartışma en yüksek perdeden yapılıyor elbette. Oysa bu işin çok ayağı var. Bir kere kesinlikle tarihçiler olacak. Tarihçiler olmadan olur mu? Kesinlikle hukukçular olacak. Hukukçular olmadan olur mu? Konunun uzmanları hazırlayacak raporları ve federasyon ve federasyon, Latince'de bir söz vardır. Festina lente. Yani yavaş yavaş acele et. İşte federasyon da acele edecek ama yavaş yavaş. Peki ben ne düşünüyorum? Ben öncelikle geçmişe saygıyı düşünüyorum. Yani o zamanki şampiyonlukların kurulun şampiyonluk olarak nitelediği şampiyonlukların geçerli olması gerektiğini düşünüyorum. Onlar sayılsın ve hakikaten o zamanki futbol kahramanlarının hakkını onlara bir teslim edelim. Ama naklen yayınlar için aranan başarı kriteri, naklen yayınlar için aranan başarı kriteri son elli yıl olarak kabul edilsin. Son elli yıl. E, UEFA da katsayısını böyle hesaplamıyor mu? Şöyle ki klasman sıralamasını beş yıllık dönemde toplanan puanlar belirliyor. E işte o zaman çözüm de U E F A'nın kendi Uygulamasında var. Ha, bu da bir tartışma konusu elbette olacak. O yüzden söylüyorum. İşte bildiğim ve hayat görüşüm olarak size ne düşündüğümü söyledim. Ama Fenerbahçeliler başka, Galatasaraylılar başka düşünüyor ve bu başkalık bize sosyolojik anlamda yeni bir problem daha ortaya çıkartıyor. Orası net, orası kesin. Galatasaray yarışa havlu attı mı? Taraftarlar Hatayspor yenilgisini nasıl karşıladı? Hiç hoş karşılamadı. Galatasaraylı taraftarlar Hatayspor yenilgisini hiç hoş karşılamadı. Dahası hiç olmadığı kadar ya da benim ilk kez bu kadar tanık olduğum Fatih Terim eleştirileri yapılıyor. Şunu kabul edelim. Eğer Galatasaray'ın başında bir başka teknik adam olsa oklar çok daha öncesinde o teknik adamı gösterirdi. Oldu da aslına bakarsanız en yakın örnek Igor Tudor dönemi mesela. Hatırlayın o dönemi. Galatasaray'ın başarı grafiği öyle çok kötü değilken bir anda Fatih Terim'in bütün haşmetli gölgesi Igor Tudor'un üzerine kaplamıştı. Hatta dört bir yanını kaplamıştı. Bu kaçınılmaz bir gerçek. Fatih Terim Galatasaray için çok ama çok önemli bir figür. Bu hiç tartışılmaz bir şey. Bir kere taraftarın inandığı, güvendiği bir isim. O yüzden de ne zaman bir başarısızlık olsa önce başkaları konuşulur. Fakat şu var. İnsan inandığı, sevdiği, güvendiği insanları da o isimleri de eleştirebilir. Çünkü hiç kimse hatasız değildir. Fatih Terim de öyle. Evet, elbette bunun sebepleri vardır. Sebep olmadan olur mu? Mesela e, bazen yönetimle anlaşmazlık olur, bazen futbolcu performanslı olur, bazen hakem kararları başarısızlıkta etken olabilir. Önemli olan ortaya konulan futbolun tatmin edici olmasıdır. Önemli olan futbolun tatmin edici olmasıdır. Şimdi eğer Galatasaraylı taraftarlar özellikle şu son dönem performansına bakıp da futbolu beğeniyorsa mesele yok. Eğer Galatasaraylı taraftarlar şu son dönem performansına bakıp da futbolu eleştirmiyorsa, beğeniyorlarsa bir problem yok. Ama beğenmiyorsa işte bu görüntüde Fatih Terim'in de payı var demektir. Şuraya bakalım. Galatasaray havlu attı mı bu şampiyonluk yarışına? Futbol olarak umut yok. Futbol olarak umut yok. Galatasaray şampiyonluk konusunda bir ışıltı vermiyor taraftarına. Umut var mı? Elbette umut var. Çünkü en son umutlar gider. En son umut terk eder. Ama eğer Beşiktaş Kasımpaşa'yı mağlup ederse o umutlar da neredeyse hazırlanmış bavullarını kapatırlar, yolculuğa hazır hale gelirler. Galatasaray'da işler hiç yolunda gitmiyor. Beşiktaş'ın en büyük rakibi kim? Kara Kartal'ı şampiyonluk uçuşunda bekleyen tehlike. Çok net söylemeliyim ki şu pandemi dönemi Beşiktaş'ın en büyük rakibi.
Bakın, Kasımpaşa maçında Cenk Tosun, Ghezzal, Mensah, Dorukhan ve Abubakar yok. Kimisinin derdi sakatlık, kimisinin koronavirüs, kimisi cezalı. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Böyle zamanlarda teknik adamlar hafta boyunca çalışma yapıyorlar. Taktik antrenmanlar yapıyorlar. Son testte eğer ciddi anlamda iki futbolcu bile negatif çıksa o taktik anlayışında çok önemli bir problem oluşabiliyor. İki pozitif vaka bile birçok planı alt üst edebiliyor. En büyük rakibi bu Beşiktaş'ın. Yani beklenmedik kovid on dokuz pozitif ya da sakatlıklar. E, bir başka problem rehavet, ama Beşiktaş'ın rehavete kapılacak durumu söz konusu değil. O kadar e, rahat olabilecekleri bir puan farkı yok. E, bir de telaş elbette. Kasımpaşa'yı geçerse fark çok açılacak. Önü çok açılacak daha doğrusu. E, Beşiktaş'ın fakat olası puan kaybında karalar bağlamasınlar. Bağlamamaları lazım. Ayrıca şunu da unutmasınlar. Şampiyonluk yarışındaki tek rakipleri Galatasaray değil. Duyuyorum. Duyuyorum. Emre Belözoğlu ile birlikte Fenerbahçe'de futbolcular farklı bir motivasyon sahibiymişler. Bu haftalar Fenerbahçe'nin de şampiyonluk iddiasında nerede duracağını göstereceği haftalar aynı zamanda. Beşiktaş'ın özellikle Kasımpaşa Spor karşısında alacağı galibiyet hem kendisinin durumunu rahatlatacak hem de güvenini içinde tutacak. Ama olası bir puan kaybı Fenerbahçe'nin iştahını arttıracak. Galatasaray'ın kaybettiği Hatayspor karşılaşmasına merhem demeyelim de bir yara bandı olacak. Dediğim gibi en son umutlar terk eder. Beşiktaş'ın şampiyonluk açısından önünde çok önemli bir engel görünmüyor. Ama Kasımpaşa Spor maçına çok eksikle çıkacak olması, Kasımpaşa Spor'un da alt sıralardan kurtulma mücadelesi verecek olması Beşiktaş'ın maçını çok şampiyonluk yolunda kritik hale getiriyor. Milli takımda Covid patlaması. Futbolcular nasıl koronavirüse yakalandı? Maalesef, maalesef ki dikkatsizlik. Top bir anda döndü dolaştı, İrfan Can'ın düğününe kadar geldi. Şimdi bakın, herkes kendi hakkı olanı sonuna kadar yapacak elbette. Düğün mü yapıyorsunuz? Elbette yapacaksınız ama önce siz tabii ki önlemler alacaksınız. Ondan sonra oraya katılanlar kişisel önlemlerini mutlaka almak zorundalar. Öyle davete icabet edenler ya ayıp olur falan diye düşünmeyecekler. Düşünmeyecekler. Önlemlerini, kişisel önlemlerini, mesafeyi, maskeyi ihmal etmeyecekler. Görüyorsunuz bir dikkatsizlik sonucu neredeyse milli takımın yarısı, neredeyse milli takımın yarısı koronavirüse yakalandı. Maskelerini falan çıkarmayacaklar mesela. Maskelerini falan çıkarmayacaklar. Önlemlerini eksik etmeyecekler. Karşı karşıya otururken maske mutlaka yüzümüzde olacak. Sosyal mesafeye aman ayıp olur diye dikkat etmemezlik yapmayacağız. Bakın üst üste işte Merih Demiral'dan, Kaan Ayhan'dan, Kenan Karaman'dan, Yusuf Yazıcı'dan, herkesten, Zeki Çelik'ten, Cenk Tosun'dan, herkesten, Dorukhan'dan, Çağlar Söyüncü'den, hepsinden Koronavirüs haberleri geliyor. Hatta demiş ki Cenk Tosun, ben bu kadar dikkat ediyorum, bu kadar dikkatsizlik olmaz. E bazen olabiliyor işte. İnsan karşı karşıya otururken hemen çıkartıveriyor maskesini. Niye? Çünkü karşısındakinin öksürmüyor, ateşi yok ya. Koronavirüs olduğunu aklına bile getirmiyor. Oysa her şey aklımızda olacak. Bu dönem böyle bir dönem maalesef. Ee, Beşiktaş'ın en büyük problemi işte buydu. Bir anda iki futbolcusu koronavirüs, iki futbolcusu sakat, bir futbolcusu cezalı. Bakın ne kadar önemli hale geldi. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Unutmayın, karşılıklı oturduğunuz insan da taşıyıcı olabilir. Öyle bir dönemden geçiyoruz. Aman dikkat, milli futbolculara da geçmiş olsun. Stüdyoda futbol neden konuşuluyor? Yayın hayatına yeni başlayan stüdyodaki futbolun sırrı ne? Geçen televizyon döneminde bu kanalda Maç Yeni Başlıyor programını yaptık. Hiç etkileşim verdiniz mi? Maç Yeni Başlıyor programına vermediniz. Oysa benim çok sevdiğim bir programdı. Tam istediğim gibi bir programdı. Ee, kabul edelim ki gürültülü programların alıcısı çok daha fazla. Stüdyoda futbolun bu kadar çok konuşulmasının sebebi de gürültülü bir program olması. Dili sivri olan yorumcuların bulunması. Abi senin ne işin var öyle bir programda? Söylüyorum. Önemli olan, önemli olan insanın nerede olduğu değil, nasıl duruş gösterdiğidir. Nerede durduğu, nasıl durduğudur. Onun programda ne işi var? Bunun programda ne işi var? Şu niye programa çıkıyor? Bu niye programa çıkmıyor? Fakat göz ardı edilen nokta da şu. Bizim programda mesela iki Beşiktaşlı, iki Fenerbahçeli, iki Galatasaraylı var. Yani kimse öyle eline mikrofonu alıp istediği gibi ahkam kesemiyor. Konuşamıyor. Derhal karşı taraf araya girip karşı tezini ortaya koyabiliyor. Zaten işte tartışmanın odak noktası da bu. Doğaldır bizim program Stüdyoda Futbol. Mesela suni kavgalar yoktur. Tartışmalar gerçektir. Futbol konuşulur sadece. Seversiniz sevmezsiniz ayrı ama sadece futbol konuşulur. Bir de şu var. sekiz yorumcu, beşi gazeteci, iki Beşiktaşlı, iki Fenerbahçeli, iki Galatasaraylı. Biri tribünden, biri sosyal medyadan geldi, birisi de sahadan. Görüyorsunuz, baktığınızda aslına bakarsanız stüdyoda futbolda bir denge var. Ben yorumcuların bu programda söylediklerinden sorumluyum. Program bittikten sonra o yorumcular benim alanımdan çıkıyorlar. En çok eleştirin yaptığınız noktalardan bir tanesi bu. Ondan sonrası beni aşıyor. Bir de o olmasın bu olsun. E arkadaş, o olmasın bu olmasın da kim olsun? Kim olsun? Eleştirilmeyen bir isim kaldı ki üstelik YouTube kanallarının da bu kadar çok e, üretildiği bir ortamda. Unutmayın, sosyal medyayı asla ve asla göz ardı edemezsiniz. Yeni nesil basın, yeni nesil medya o. Dolayısıyla bizim sahadan gelmiş, tribünden gelmiş ve sosyal medyadan gelmiş yorumcu kullanmamız kadar doğal bir şey yok. Ama bir farkla. Onlar RTÜK kurallarına uygun hareket ederler bu programda. RTÜK kurallarına bağlıdırlar. Bunun dışında bir şey olduğunda mutlaka ben uyarırım. Ben uyarmayı unuttuğum zaman mutlaka karşı taraf bir cevap verir ona. Bunu lütfen göz ardı etmeyin. Yani o dengeyi hep kurduğumuzu, kolladığımızı lütfen unutmayın. Sadece program bazında baktığınız zaman, sadece program bazında baktığınız zaman biz aslında çok güzel bir program yapıyoruz. Eğer yanlış yaptığımızı düşündüğünüz şeyler varsa onların da hepsinin haklı gerekçeleri var. Umarım kendimi olabildiğince ifade etmişimdir. Yeniden görüşmek üzere.